Kollegen, liebe Freunde, wir sind jetzt in, in Iskenderun und die Häuser, die hinter mir sind, das sieht so aus, als ob die noch stehen könnten, als ob die Menschen dort wohnen. Das ist aber nicht so. Beim nächsten Erdbeben, beim kleinsten Erdbeben werden die einstürzen und die Menschen wissen nicht, wo sie hingehen sollen. Und deswegen kommen die zu unserem Solidaritätszelt, versuchen Zelte zu kriegen, versuchen ihre Kinder irgendwo unterzubringen. Und das sieht ja, der erste Eindruck ist, als ob alles noch funktioniert, aber so ist es nicht. So, hier ist gerade die Schlange für äh, Warenausgabe, die von der Partei und äh, Gewerkschaft organisiert wurde. Es wird immer alles, äh, zuerst werden Listen eingenommen und dann äh, Verteilzeiten angegeben und die Menschen kommen da hier an und äh, nehmen sich ihre Sachen.
Burada biz semtlere götürüyoruz.
Und hier sind wieder neue Essenssachen gekommen, die die Jugendlichen sammeln und verteilen. Hier sind wir im Kinderspieldorf,
Hatta bizim yanımızda yurt dışından belli insanların geldiği destek
wo die Kinder der Erdbeben Betroffenen hier spielen können, sich hier mit Tonarbeiten beschäftigen können, malen können. Und das ist wohl sehr gut angekommen in der Gegend. Hier ist der Essenszelt, ein ganz großes Zelt mit all dem Zeug, was man zum Essen, Kochen und Trinken braucht. Ist auch von der Partei der Arbeit und von der Gewerkschaft. Äh, jetzt ist gerade leer, weil die Menschen haben schon ihr Essen abgeholt und die brauchen auch hier unbedingt weitere Hilfen.
Ha, bu görüntüleri bizde
So, hier ist ein Wagen, der in die Stadtteile fährt und die Leute versorgt, äh, die hier eingesammelt wurden. Äh, und das machen vor allem Jugendliche. Und hier sind vor allem Essenssachen und Getränke, Wasser und was die Kinder brauchen. Die werden hier gesammelt und auch mit dem Auto in die Stadtteile verteilt, die es brauchen. So, ein weiterer Zelt, das nur für Kindersachen äh, gedacht ist. Und auch die werden heute noch verteilt. So, liebe Freunde, jetzt sind wir hier mit zwei äh, äh, Erdbebenbetroffenen zusammen.
Özelliği göstereyim.
Und die werden uns kurz ihre Eindrücke, ihre Situation hier schildern.
Okey, senden başlayabiliriz.
Ee,
Ne yaşadın, nasıl sorunlar var burada?
ne yaşadım? Ben Antakya bölgesinden bu bölgeye geldim. Biz geldiğimizde Rotary çadırları hali hazırda kurulmuştu, yüz çadır. Ee, AFAD çadırları yoktu. Biz e, özel bir firma ve kendi gönüllü desteğimizle yardımlaşarak Rotary ve üçlü e, gönüllüler de olarak erzak dağıtımlarına başladık. İnsanların ihtiyaçlarını gidermeye başladık. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yetkili bir müdür atandı bu bölgeye.
İkinci
Ee, ikinci müdür, ilk müdürle çünkü biz yokken Rotary ilk sıkıntıyı yaşadı. Hakkında soruşturma açıldığına dair bir duyumumuz var ama net bir bilgi değil. İkinci müdürümüz atandıktan sonra biz gönüllüler olarak arkanızdayız, ne destek istiyorsanız vereceğimizi söyledik ve güzel bir çalışma başlattık. Fakat sonrasında AFAD çadırları kurulmaya başlandığında liste yapım aşamalarında sıkıntılar yaşandı. Bazı çadırlar boş bırakılmasına rağmen insanlar çadır sorduğunda çadır verilmedi. Ve beş aylık bebekten tutun üç yaşında çocukları olan ailelere, engellilere bile biz burada çadır verilmediğini izledik. Ve iletişimlerimizde bunun neden kaynaklandığını çözümlemeye çalıştıkça gergin ortamlar oluştu ister istemez. Ardından e, dün ya da önceki gün, artık günleri karıştırıyorum, e, Deniz Kuvvetleri'nden iki kamyon dolusu on altı tane çadır getirildi. Büyük çadırlar. Bunlar yataklı, bazalı, nevresimli, tam takım çadır, çadırlardı. Çünkü AFAD'ın kurduğu çadırların içerisinde aslında ilk başta zemin bile yoktu ve biz gönüllüler çadırı aldığımız yurt dışı destekleri, S T K destekleriyle insanlara matlar, battaniyeler gibi şeyler sağladık. Isıtıcılarımız da vardı ama Rotary'de elektrik vardı, bizde yoktu. Yani bizde dediğim AFAD tarafında. Orada ısıtıcılarımız olmasına rağmen elektrik hattı çekilmediği için, AFAD'ın onayını alamadığımız için ısrarla bekledik ve insanları battaniyelerle ısıtmaya çalıştık. En son yaşadığımız depremde de burada bir kaos yaşandı. İnsanlar kriz geçirdi, e, sakinleştirmeye çalıştık. Çocuklar ağladı. E, kapalı spor salonundaki kapalı spor salonundaki insanlar dışarıya çıkarılmış battaniyelerle zeminlerdeydi. Yağmur başladı. Sonra insanlar kendiliğinden tekrar salona içeriye girdiler. Biz burada insanları sakinleştirmeye çalışırken sorumlu müdürümüz burada değildi. Kendisi okuldaydı. Beni aradı. Durum nedir dedi. İlgileniyoruz müdürüm dedim. Ama kendisi gelme gereği duymadı. Ee, biz ilgileniyoruz dediğimden de kaynaklanabilir. Fakat o gece biz yine insanlara yer bulmakta sorun yaşadık ve bazı insanları boş çadırları tespit edip yerleştirdiğimizde gece yarısı bir telefonla nasıl olduğunu bilmeden onların dışarı çıkarıldığını öğrendik. Ve insanlar bizim yaktığımız ateşin başında sabahladılar. Arabalarında uyudular. Ee, şimdilik <laughs> bu yani söyleyeceklerim.
Teşekkürler.
Yana bir sıkıntı yaşamadık. Burada tek sıkıntımız devletti. Beş gün sonra yetişebildi bize. Yani erken gelinseydi bu enkazın altında olanların yüzde ellisi sağ kurtulurdu.
Ee, beş gün sonra devlet bize şefkatle elini göndererek sadece polisle jandarmasını gönderdi. Güvenliğimizi sağlamak için. Ee, ve hala enkaza dokunulmayan yerler var.
Hmm. En acil ihtiyaçlarınız ne sizin burada?
Şimdi biz burada şanslıyız. Acil ihtiyaçlar barınmadır. Barınma şu an Arsuz'un tek sorunu.
Evet.
Dün ben Arsuz'daydım. Hiç kimsenin çadırı yok. İnsanlar derme çatma, e, naylondan, kartondan, bilmem neden öyle kendine bir yaşam alanı yaratmış şekilde öyle yaşıyor. Hiçbir yetkili ortalarda yok.
Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.